Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur. Mesela YouTube'da dur. Benim şimdi oynatma listelerim var. Oynatma listelerine geldik ya. Heh, dur. Bunlardan birkaç videoyu izleyeceğiz. Şimdi şunu izleyelim mesela. Aha, evet. Ah. Bu ne?
Selam Freddy.
Hey Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Sanırsam kostümünü giymiyor yine.
<laughs> Biliyorsun yani onu.
Evet.
Hı.
Her halükarda bulacağız onu. Sadece Freddy'nin maskesini takıyor olması sorun.
Gördüğün gibi yani hiçbir yerde yok yani neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela?
Bence de arkadaşlar.
Güvenlik! Senin o kıçını tekmelemeye geliyorum pislik herif. Siktir, gözüm yandı.
Arkayı <laughs> siktir, gözüm yandı mı? Çok ayıp. Gözüm. Bunun için küfür ediyor mu? Diyor ki aa siktir gözüm yandı.
Bir saniye, güvenliği mi gördün?
Evet işte güvenlik orada ya.
Hayır, bu sadece Freddy.
Hayır hayır, yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun senin taramanı engelliyor.
Ya yandı.
Oh yandım. Oh, eğer o Freddy ise neden gözümü ışık tutuyor lan, anlasana işte.
Korkutuyor zaten, amacı bu.
Belli ki onu korkutuyorsun.
Korkutuyor işte, amacı bu.
Korkutuyor muyum? Ah, senin o gözlerine uyuyacağım.
Foxy, sakin ol.
Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum, anladın mı?
Bence de.
Balon Boy, bana destek çıkar mısın?
Aa bak arkadaşlar, bu çocuğu hiç sevmiyorum. Bu çocuk bu Balon Boy Kinder Süt dilimindeki reklamındaki çocuğa benziyor aynı.
Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun ağ bataryalarına sokmak.
Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun ağ bataryalarını sokmak mı?
Balon Boy, bana destek çıkar mısın?
Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun ağ bataryalarına sokmak.
Bu hangi animasyon abi, biz yanlış siteye mi girdik lan? Tövbe tövbe. Neyse.
Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen senin beynini uçururum.
O sadece bir oyuncak.
Ama bu kadarı yeter.
Tövbe.
Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz değil mi?
Ha?
<laughs>
Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var.
Havalı.
Havlu.
Bonnie, senin beynini sikeceğim ama.
Beynini sikeceğim mi?
Bir dakika ya. Ne oluyor la burada?
Tövbe.
Güvenliği arıyoruz.
La güvenlik bu.
Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yani o.
Aa yok artık, Freddy sensin.
<laughs> Diyarbakırlı bu yerde. Freddy.
Hey, nereye gidiyorsun?
Neyi kafa karıştırıcı tam anlamadım.
Aa, bu ne? Ya dur, bir dakika, saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Mangle, saat kaç? 5.59. 5.59 mu? Hı? İşte güvenlik burada.
Güvenlik mi?
Ne? Güvenlik mi? Güvenlik mi?
Aman tanrım.
Arkadaşlar bakın.
Hey Mangle, saat kaç? 5.59.
5.59.
5.59 mu? Hı? İşte güvenlik burada.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Aman tanrım.
<laughs> Bak çocuğu güvenlik mi?
Hayır hayır, ben Freddy'yim ya, ben Freddy'yim ya.
Mama yedi. And then. Oha çok güzel lan. Aynı benim gibi oynuyor temin ediyorum. Ha, şimdi nanayı yemedim. Foxy ağzına kusacak. İyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de şunu izleyelim. Şunu dur neredeydi lan? Ha şu. Bu Flamp'in hareketleri falan şey Olaf işteki aynı. Dur. Ha. Dın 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 dın. Oh, yaşarız. Bakma lan. Bu da hareketleri Olaf işteki. Bak bak saklamış oraya. Sanki biz görmüyoruz. Aha. Ha, nana yiyemedim işte. Aa fotoğrafını çekti. Bu da şey Redman rolünde aynı ateşe gidiyor. Bu oyunun üçüncüsü bende oyunda attığı için bak iyi günün sırasında gidiyor. Sonra biraz yaklaşıp böyle o da ne diyor? Sonra böyle gözlerini kapatmış rolü yapıyor. Sonra Nani yiyor. Güvenlik <laughs> ilerleyici Nani yiyor diyor. Ha bu da şey kunduz rolünde falan. Bak bak ayağa kalk şey. Orada sanki biz seni oyuncak yumurta sanıyoruz. Dedi. Ben seni orada oyuncak yumurta sanar mıyım? Ama bak burada da oyuncak yumurta. Bak. Oyuncak yumurta sensin, kolay gelsin. He benim sensin. Beni çıldırtma. İsvamti bamti. İsvamti. Aha. Bak bak. Burası tüm karakterlerin öldüğü yer. Aha.
Arkadaşlar kamera 9'da bak ne yapıyormuş. Saçma sapan hareket yapma falan piçim. Game over. Sana game over. Hiçbir anlamı kalmadı şu an. Gülme lan. Sen gülme. Aa, bak büyüyor. Ne bakıyorsun lan? Gözü gitti adam. Neyse şimdi arkadaşlar bir tane daha şu hani onu şu videonun üçüncüsünü diyelim. Geç bunları. Geç abicim bunları ya. Dur şöyle geçeceğim. Geç geç arkaya geç. Üçüncüye gidiyorsun. Hadi. Dın Survivor until 6. Hey best friend.
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m. But if you ever do, I'll finally let you leave. Until then, friends, let's play.
Let's play. Haydi başlayalım demek istedi galiba.
Bark.
Bork. Ezil burnuna tıklayınca bork yapıyor. <laughs> Bak bak boyu bilen gülüyor çok şerefsiz. Ha, bunu sen anladın zaten. Sana fotoğraf çek. Gelen kişi var mı acaba? Bak bak boy bilemez. Bak sanki salak bizi salak yapmış da biz onu görmüyoruz. Taklid sanki biz onu görmüyoruz. Ne alandır be diyorsun ya? Aha. Sevinme lan sen. Sana sevinmek yasak. Aha. Sana sevinmek yasak boy bilemcim. Sana sevinmek yok he. Sana sevinmek %0.
Tamam en azından. Aa, bu birden 5'e gelmiş. Rufus yerinde. Hop, ısın biraz ya, bu ısınmak iyi geliyor. Aa, bu birden almış yerine gerizekalı bir şey yine. İçecek mi? Nereye içecekmiş. Almış yerine gerizekalı bir şey. Aha. Aa, gittim o. <laughs> Tabi böyle fotoğrafını çekerler gidersin koçum. Saat 1 oldu, Grumpus yerinden uyanmıştır. Boy bilen boy. Aa, bak bak. Aa, gitti. 3'e gelmiş. Aha. İkisi aynı yere geldi, onlar kat ettiler. Isın oğlum, ısın ısın ısın. Çok hızlı da oluyor oğlum. Bu kadar hızlı olması gerekmiyor. Hile var. Bu kadar hızlı Redman. Bu kadar hızlı olması gerekmiyor. Çok haksızlık bir şey bu. Hızlı dolması alakası yok hızlı dolmasının. Hızlı dolmasına alakası yok bence. Çok büyük bir hile. Dün dün. Gözü ısın biraz. Tamam, çık çık lan. Sürekli ateşte durma. Redman gir. Aa, Redman girecek. Rufus. Ha, bu bilem. Stay away. Aa, Exevutay. He, al sana Exevutay değil mi oldu? Tamam, çek. Aa, 2 saat olmuş, kunduz çıkmış. Ellerini çıkartmış. Isın ısın ısın. Oh, tamam. Yeter bu kadar. Aa, bu gözü gözüküyor oğlum. Dondurmadan. Bak bak, etrafa iyicene bak. Bak daha hızlı bak. Aha. Ne bakıyorsun lan? Öğretmen. Aha. Hadi yürü. Eşine. Aa, Redman. Redman bir adım daha yaklaşsa gelecek ateşe. Ama şöyle bir şey lazım. Karakter ne kötü tanıyor. Karakter kötü tanıyor. <laughs> Tövbe tövbe.
Ha, ha, ısın ısın ısın. Donuyoruz he. Isın güzel ısın. Hop ısındı bence, yeter bu kadar. Examo tay. Hemen de hareket ettim. Examo tay'de. Alın yedik. Git lan. Ha, sen gittin. Isın. Isınalım diyor. Tamam, ısınmak yeter o. Ha, yine kunduzun gözü gözükmüş havalandırmadan. Ben senin kafan nasıl çalışıyor? Kunduz çok merak ediyorum. Çalışmıyor ki bak.
Good people, Opera GX Mobile, a gaming browser for your phone that seamlessly connects to Opera GX.
Reklam girdi. Çalışmıyor ki bak. Anan. Evet. Anan. Ya Grubus. Stay away. Ne? Hadi Grubus gel eski yerine, hadi bakayım. Aferin, eski yerine gel böyle. Akıllı. Böyle boy birazdan diye bağırır. Arkadaşlar. Boy daha gelmemiş ki teneke. Ta teneke. 5'te. Oğlum dondum lan. Examo tay. Hemen de Examo tay'da hareket et Allah'ın ceza. Hızlı hızlı. Öğretmen gelmemiş, nasıl? Isın ısın ısın, saat 4 oldu. Merhaba be. Aa, orada Golden Flumpy gördüm, ne saçma. Esorlar gelecek, esorlar. Şu an kapattığında esorların gelmesi lazım. Ona iki kere fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Grubumuza ışık tutmamız lazım eski yerine gidene kadar. Bir de öğretmen Style yazarsa kamera 4'te asla ateş edemeyin. Yoksa öldürür. Karakter dondu. Evet, götüm donuyor. Tamam mısın? Tamam, kunduz daha havalandırmaya girmemiş. Isın hadi, ısın ısın. Tamam. Ha, şey Golden Flumpy.
Saat 5 olacak. Olur mu saat 5? Ha. Ne bakayım? Ha. Dit. Gelsene hadi korkak. Hey korkak. Ne oldu? Ha gitti eski buraya. Tamam. Ama Ratman eşyana gitmedi. Neden? Çünkü karakterin kötü donsun diye. Heh, tamam. Isın ısın ısın. Vallahi benim de şu an sırası geldi. Anladım. Sorular gelmiş. Tamam git. İki kere fotoğraf çekti. Kudurdu ya, kudurdu hepsi şu an. Bu bile ama iki hangisinin fotoğrafını çekecek zaman? Oğlum, lan benim yüzüne niye kamera kapattın al bak. Yüzünü kapatırsan da olacağı bu yani. Dondu adam, dondu dondu, götü yanıyor şu an. Pardon, götü dondu. Aa, soru geldi. Aa. Dın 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 dın. Anam. Tamam arkadaşlar, videomuzdan sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sağdan soldan çıkan videomuzu unutmayın. Ayset Gümüş yazarak benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kuzen Yusuf Bey TV yazarak benim kanalıma da Yusuf Bey TV yazarak kuzenimin kanalında abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.